Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Bugün Gaziantep'in eski bir tarifini veriyoruz. Tam zamanı e, yaprak sarma pilavını yapıyoruz. Bir baş soğan, iki üç diş sarımsak, yüz elli gram yaprak, tereyağı, e, salça, yaprak biberi, tuz, karabiber, sıvı yağ, iki bardak iri bulgur. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle soğanlarımı, sarımsaklarımı robottan geçiriyorum. Bu şekildeki robotlar arkadaşlar soğanınızı sulandırmıyor. İstediğiniz şeklinde küçük, büyük, orta nasıl istiyorsanız o şekilde doğruyorsunuz. Bakın hala iri. Bir iki defa çevirdim. Bir iki defa daha çevireceğim. Bir iki defa çevirdim bakın. Orta boy doğradım. Şöyle tencereme koyuyorum. Üzerine yağını ekliyorum. Sonradan tereyağı da ekleyeceğiz. Evet, ocağımıza götürüyoruz. Soğanlarımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız orada pembeleşirken yapraklarımızı doğruyoruz. Şöyle dört beş tane sarma gibi sarıp ince ince kıyıyorum. Evet arkadaşlar, bütün yapraklarımızı bu şekilde doğruyoruz. Soğanlarımız pembeleşti. Salçamızı ekliyoruz. iki çorba kaşığı domatesle biber karışık. Tam dolu değil. Dolu dolu bir çorba kaşığı tereyağımı ekledim. Salçamızın kokusu çıktı ve yaprak biberi, karabiber, tuz, hepsi birer tatlı kaşığı arkadaşlar. Bunları da karıştırdıktan sonra yapraklarımı ekliyorum. Yapraklarımız çok taze olmalı arkadaşlar. Benim yapraklarım çok taze. Kendi elimle topladım. Yaprak sarma videosunu da çekmiştim. Salamura. Onu da izleyebilirsiniz. Burgulumu da ekledim ve güzelce kavuruyorum. Şöyle bir dakika kavurdum. Suyumu kaynatmıştım. Şöyle kulplu bardağa koyuyorum. Önce normal klasik su bardağı koydum. Tam geldi arkadaşlar. Elimin yanmaması için.
dört bardak ekledim. Yetmedi arkadaşlar. Bir bardak daha ekledim. Bir bardak burgula, iki bardak su ekliyoruz. Ben e, pilavı, bu pilav daha e, ne kadar pişerse o kadar lezzetli. Tam toplamı beş bardak su ekledim. Pilavımız kısık ateşte pişiyor. Yarım limon da sıktım, onu da ekledim. Pilavımız suyunu çekti. on beş dakika beklettim. Güzel bir şekilde demlendi. Bakın harika görünüyor arkadaşlar. İnanın mis gibi kokuyor. Sarmayı saramayan bu şekilde yapabilir. Aynı tatta, aynı lezzette. Sizin için servis ettik. Kızartma da yapmıştım. Şöyle yanına koyuyorum ayran ile. Güzel bir salata ile arkadaşlar. Çok güzel olur. Şimdi sizler için tadına bakıyoruz. İnanın harika, muhteşem bir lezzet. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.